Hayvan, balık, sebze, meyve gibi yiyecekleri yerinden getirerek toptan satan kimseye ne ad verilir? A. Madrabaz, B. Şahbaz, C. Cambaz.
Ee, cambaz zaten e, şey, ip oyunları yapan e, kişilere söyleniyor. Şahbaz, şahtı, şahbaz oldu diye bir sözümüz var. <laughs> Madrabaz diye biliyorum. Umarım yanılmıyorumdur. <laughs> Ah demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
<laughs> Onaylıyorum Pelin Hanım, bana öyle bakmayın.
Nasıl bakıyorum?
<laughs> Korkuyorum.
Neden? Nasıl baktım?
Böyle onaylıyor musunuz? Hani bakın Nergis Hanım emin misiniz gibi.
Ama benim işim bu.
<laughs> Evet, haklısınız.
Onayladınız. Dönüp bakalım mı?
On, onayladım. <laughs>
Peki. Madrabaz doğru mu? Peki şahbaz nedir? Öğrenmek ister misiniz?
Evet. Evet.
Hocam şahtı şahbaz.